Bugün uyandım, bir de baktım ki sabah saat 10. Artık o saatte işe gidemezdim. Oyalandım. Şu an saat 7'yi 10 geçiyor. Akşam 7'yi 10 geçiyor ve ben daha sistemi açmamışım. Yani bu saatten sonra çalışsam ne elde edeceğim? Ben şunu söylemek istiyorum. Ben Kanada'da yaşayan bir göçmen olarak buradaki uğraşımı bu kanal vasıtasıyla sizlerle paylaşıyorum günlük olarak, günlük videolar olarak. Dolayısıyla beni takip edip Kanada'daki gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.
Geçeyim, soğuk hava zaten. Buradan bir sipariş geldi. Burası Batı Afrika restorantıymış. 10 kilometre 9.25 sent. Yani çıktığıma pişman oldum. Mecbur kabul ettim. Kabul etmezsem puanım etkilenecekti. Görmüş olduğunuz 3 paketi aldım. 10 kilometre 9.25 dolar alacağım 10 kilometre.
Burası Seneca Koleji. Seneca Koleji'ne bıraktık şimdi bu siparişi. Öğrenci gelip alacak. Şimdi buraya sipariş bırakacağım. 2 tane sipariş almıştım. Bugün iş hiç yoğun değil. Çok kötü siparişler geliyor. Yapacak bir şey yok ama. Bundan pin kodunu alacağım. Öyle teslim edeceğim.
Drive east on Fairlawn Avenue.
İki sipariş daha geldi. Şimdi onları almaya gideceğim. Ondan sonra zaten saat 9.30, belki eve geçerim. Çünkü yarın sabah erken uyanmayı düşünüyorum. Her zaman erken uyanmayı düşünüyorum ama her zaman geç kalıyorum. Ne güzel önceleri bu araba yokken erken uyanıyordum. Erken hayata başlıyordum. Şu an hiç yapamıyorum onu. Bir tembellik çöktü üstüme. Bu tembelliğin üstesinden gelmem gerekiyor. Yoksa böyle olmaz. Hayat böyle tembelce yaşanır mı?
Turn left onto Avenue Road.
Tamam.
Ha, şuradaki Harvey's'ten şey alacağız. Sipariş alacağız. Şurada sağ tarafta. Orayı biliyorum.
In 100 meters, Harvey's will be on the right. Harvey's is on the right.
Buranın burgerleri de güzel bu arada. Şimdi şurada sol tarafta McDonald's var. Oradan sipariş alacağız. İnsan neden McDonald's'tan yemek yer gerçekten anlamıyorum. Ben çok sorguladığım şeylerden biri de McDonald's gibi yerlerden yemek insan neden yer, onu sorguluyorum. Pick-up diğer taraftaymış. Hello. D82. Saat 10.30. Saat 7'de çıktım bugün. Fazla sipariş yok ve DoorDash beni uzun kilometreye az ücretle hizmet götürmemi istiyor. Ben de bu tarz şeyleri sevmiyorum. Sonuçta karşılarında enayi yok.
O yüzden sistemi kapattım. Eve gidiyorum. Şimdi DoorDash'ta şöyle bir şey var. Ayrıntıyı sizlere anlatmak istiyorum. DoorDash'ta nasıl para kazanılır? Eğer yoğun saatlerde çalışırsanız para kazanıyorsunuz. Onun dışında bu saatlerde, hatta şöyle söyleyeyim. Örneğin akşam üzeri saat 4'te veya 5'te başladınız. Saat 8'e 9'a kadar çok güzel siparişler veriyor. Nasıl güzel siparişler? Mesela 3 kilometreye 10 dolar, 3 kilometreye 15 dolar. Ama bu saatlere gelince 10 kilometreye 9 dolar, 7 kilometreye 8 dolar. Yani o şekilde komik şeyler, yani ücretlerle göndermek istiyor sizleri. Bu ne demek? Siz 10 kilometre gittiniz ya, 10 kilometrede geri döneceksiniz. Bugün ne yaptı? Bana bir sipariş verdi. 10 kilometreye 9.25 sent verdi. Şimdi oraya gittim. Seneca Koleji'nin oralar. York Mills'te. Geri dönmek zorunda kaldım. Çünkü orada başka sipariş yok. Şimdi alanlar hep dağınık. Downtown gibi, Midtown gibi toplu yerleşim alanları olmadığı için uzak yerlere veriyor. Bu da ne demek oluyor? Siz uzak yerlere gittikçe kazancınız düşüyor. Dolayısıyla ben de şimdi eve gitmeye karar verdim.
Ah bre deryalar, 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 biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız.